Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları 8. sınıf matematik uzmanını çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan başlayalım. Aşağıda bir mağazada satılan damatlık ve ayakkabı modelleri gösterilmiştir. İlyas damatlık ve ayakkabılardan birer tane almak istiyor. Mağazaya giden İlyas en fazla 1600 lira ödeyebileceğini düşünürken görevli hem damatlık hem de ayakkabı alan müşterilerimize toplam fiyat üzerinden %10 indirim yapıyoruz bilgisini veriyor. Buna göre İlyas'ın satın alabileceği bir damatlık ve bir ayakkabı için kaç farklı olası durum vardır? Şimdi burada en düşük olarak ne olabilir? Buna bakalım. Şimdi 1400'de 200 olanı zaten alabilir. Yani burada bir problem yok. Neden? Çünkü 1400 ile 200'ü topladığımızda 1600. Yani indirim olmasa bile alabiliyor zaten. O zaman şimdi 1400 ile o en pahalı olan ne oluyor ona bir bakalım. 1400 400 daha ne yapıyor? 1800. Şimdi 1800'ü %10 indirimli alacaksak %90'ını ödeyeceğiz demektir. 1800 çarpı %90. Ne yapıyorum burada? Hemen şöyle ikişer sıfırları attım. Ne oldu? 18 çarpı 90. Gel bunu alt alta çarpalım. Tamam mı? 9 kere 8 ne yapıyor? 72. Elde var 7. 9 kere 1 9. 7 elde 16. 1620 oldu. Demek ki hani burada 400 liralık ayakkabı seçeneğini değerlendiremiyorum. %10 indirim olsa bile. Peki 350'lik olan olur mu? Şimdi 1400 liralık damatlıkla 350 liralık olan eğer şeyi alırsam, ayakkabıyı alırsam ne oluyor? 1750 lira oluyor. Şimdi 1750'nin %90'ını bulacak olursam, bak buradan da yine 2 sıfır atabilirim böyle aşağıdan ve yukarıdan. 175 çarpı 9 oluyor. Şimdi 175 ile 9'u çarparsam 9 kere 5 45, elde var 4. 9 kere 7 63, 4 elde 67. 9 kere 1 9, 6 elde ne oldu? 15, yani 1575 oldu. O zaman 1400 liralık damatlıklarla 350 liralık ayakkabıyı alabilir. Tamam. Yani o zaman şöyle düşünebiliriz. Şu damatlık için ben buraya damatlık 1 diyorum. Buna damatlık 2 diyorum. Buna damatlık 3 diyorum. Buna ayakkabı 1 diyorum. Buna ayakkabı 2 diyorum. Ayakkabı 3 zaten hiçbir şekilde alamıyoruz. Damatlık 1 ile ben neyi alabilirim? Ayakkabı 1'i alabilirim. Damatlık 1 ile ayakkabı 2'yi de alabilirim. Damatlık 1 ile ayakkabı 2'yi de alabilirim. Sonra damatlık 2 ile yine 1400 liralık olduğu için ayakkabı 1 ve ayakkabı 2'yi alabilirim. Yani param yetiyor. Devam ediyorum. Şimdi 1700 liralık damatlığa geldiğimde O zaman 200 liralık ayakkabıyı alsam 1900 lira yapıyor. Şimdi 1800 liralık olana zaten 1620 olmuştu %90 indirimle. O zaman hiçbir şekilde bu damatlıkla ayakkabı tercih edemem. O yüzden bu da olmayacaktır. Burada o zaman 4 farklı olası durum vardır. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Aşağıda üzerlerinde birer doğal sayının yazılı olduğu 8 adet beyaz kart gösterilmiştir. Alican bu kartları aşağıda verilen kurala göre boyayacaktır. Bir karttaki sayının asal çarpanlarından biri 2 ise kartı sarıya, 3 ise kartı kırmızıya boyuyor. Karttaki sayının asal çarpanlarında hem 2 hem 3 varsa bu kartı turuncuya boyuyor. Tamam. Daha sonra boyadığı kartları boş bir torbaya atıyor ve arkadaşı Ömer'in bu torbadan rastgele bir kart almasını istiyor. Şimdi asal çarpanlarından biri 2 ise sarıya boyayacak. Tamam. Eğer 3 ise kırmızıya boyayacak. Hem 2 hem 3 varsa asal çarpanlarda turuncuya boyayacak. Şimdi 27'ye baktığımızda 27'yi 3'e böldüğümüzde 9, 9'u 3'e böldüğümüzde 3, 3'ü 3'e böldüğümüzde 1. Burada sadece işte yani 3 içerdiği için o zaman bu kırmızıya boyanacak. Tamam. Sonra 36'ya geldim. 36'yı 2'ye böldüm 18, 18'i 2'ye böldüm 9, 9'u 3'e böldüm 3, 3'ü 3'e böldüm 1. Burada 2 ve 3 içerdiği için turuncuya boyanacak. 48'e geldiğimde 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 ve 3 içerdiği için turuncuya boyanacak. 45'e geldim. 45'i 3'e böldüm 15, 15 3'e böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1. Burada çarpanlarından biri 3 olduğu için, diğeri 5 ama biri 3 olduğu için bu da kırmızıya boyanacak. Devam ediyorum, 50'ye geldim. 52'ye böldüm 25, 25'i 5'e böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1. 2 içerdiği için burada sarıya boyanacak. Tamam. 64'e geldim. 64'ü 2'ye böldüm 32, 2'ye böldüm 16, 2'ye böldüm 8, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Buradan sadece ikilerden oluşuyor zaten. O zaman burada yine sarıya boyayabiliriz. 75'e geldim. 75'i 3'e böldüm 25, 25'i 5'e böldüm 5, 5'i 5'e böldüm 1. Burada 3 içerdiği için ne olacak? Kırmızıya boyanacak. 81'e geldiğimde 81'i 3'e böldüm 27, 27'yi 3'e böldüm 9, 9'u 3'e böldüm 3, 3'ü 3'e böldüm 1. Bu da 3 içerdiği için kırmızıya boyanacak. Şimdi turuncu olanlar bak 2 tane, yani istenilen olası durumların sayısı 2 tane. Tüm olası durumların <laughs> sayısı da 8 tane. O zaman burada 2 bölü 8'dir. Sadeleştirirsem 1 bölü 4 olur. Doğru cevap D seçeneği olmalı.
Aşağıda bir videonun yüklendikten sonra ilk 1 saat içerisindeki izlenme sayısı ile beğenen ve beğenmeyen ya da fikir belirtmeyen kişi sayıları verilmiştir. Bu kişilerin cinsiyetlerine göre dağılımı ise tabloda verilmiştir. Bu videoyu beğenen kadın sayısı, videoyu beğenmeyen erkek sayısının 2 katına eşittir. Şimdi videoyu beğenmeyen erkek sayısına biz burada x dersek, şöyle diyeceğim bak, şurada erkek sayısı x ise beğenen kadın sayısı bunun 2 katı olduğu için şuraya 2x diyeceğim. Tamam. Videoyu toplamda 200 erkek izlediğine göre seçilen birinin videoyu beğenen erkek olma olasılığı kaçtır denilmiş. Şimdi izlenme sayısı 350. 200 erkek izlediğine göre 200 erkek izlediğine göre 350'den 200'ü çıkarıyorum. Ne oldu? 150 kişi kaldı. Bak şimdi o zaman 150 kadın var, 200 erkek var. Tamam. Şimdi burada beğenmedim diyen de 100 kişi var. Şimdi bunun x'i erkeklerden olduğuna göre 100 eksi x'i de kadınlardan olması gerekir. Ha tamam, kadınların sayısı da zaten 150 olduğu için ben bunları toplarım. Bak şurada 2x'i, 100 eksi x'i ve 40'ı toplarım. Bu da ne yapıyor? 140 artı x yapıyor. 2x eksi x, x yapar. %40'ı topladım 140. 140 artı x 150'ye, yani kadın sayısına eşit. Buradan x'i ne olarak buluyorum? 10 olarak buluyorum. Tamam. X'i 10 bulduysam burası ne olacak o zaman? Yazalım şöyle. Burası 20 olacak. Burası o zaman 100'den 10'u çıkarırsam 90 olacak. Burası 10 olacak. Tamam. Şimdi deniliyor ki rastgele seçilen birinin videoyu beğenen erkek olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi beğenen kişi sayısı 120. 20'si kadınlardan olduğuna göre beğenen erkek sayısı 100. Tamam. O zaman istenilen olası durumların sayısı, yani beğenen erkek sayısı 100. Peki burada rastgele seçilen biri dediği için 350 kişi var zaten. O zaman tüm olası durumların sayısı da 350. 100 bölü 350. Bak şimdi hemen şöyle 10'la sadeleştirdim. 10'u 5'e böldüğümde 2, 35'i 5'e böldüğümde 7, 2 bölü 7 doğru cevap A seçeneği olmalı. Aşağıda verilen kutunun içinde 1'den 9'a kadar 1 ve 9 dahil olan rakamlardan ardışık 5 tanesinin yazılı olduğu 5 kart vardır. Kutulardaki kartlara eş olan yukarıdaki gibi üzerinde sayıların yazılı olduğu 11 kart daha bu kutuya atılıyor. Kutudan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının tam kare sayı olma olasılığı 3 bölü 8 olduğuna göre başlangıçta kutunun içindeki kartlarda yazılı olan sayıların ortalaması kaçtır denilmiş.
Şimdi 1'den 9'a kadar olan rakamlardan ardışık 5 tanesi var deniliyor ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. O zaman şöyle diyelim. Ya buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan 5 tanesini alacağım ama hangisini alacağım bir dursun. Şimdi burada 11 kart daha bu kutuya atılıyor deniliyor. Şimdi içeride 5 tane var zaten. O zaman 11 tane daha kart atılırsa ne olur? 16 kart olur. Yani tüm olası durumların sayısı 16. O zaman içeride x tane de tam kare olması gerekiyor toplamda. Şimdi bu olasılıkta 8'de 3'müş. O zaman 8'in 2 katı 16, 3'ün 2 katından toplam tam kare sayısı ne olması gerekiyor? 6 olması gerekiyor. Yani 6 tane tam kare olması gerekiyor. O zaman biz burada şu an içeriye attıklarımızın içerisinde kaç tane tam kare var? Bak 16, 25, 36, 4. Başka da tam kare burada yok. O zaman biz 4 tane zaten sonradan attık. O zaman içeride 2 tane olması lazım önceden. Şimdi 2 tane nasıl olabilir? Hangilerini seçersem olabilir arda arda? Bak şimdi eğer şöyle yaparsam 1, 2, 3, 4, 5'i seçersem o zaman 1 ve 4 oluyor. Eğer şöyle seçersem ya hani 9'u da alayım diye seçersem 9, 8, 7, 6, 5 yok. O 5 tane de şey olmuyor. 2 tane tam kare olmuyor. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5'i burada seçmek mantıklı. Tamam, o zaman 1, 2, 3, 4, 5 seçtiysem bunları toplayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5'i toplayıp kaça böleceğim ortalaması dediği için 5'e böleceğim. Bunların toplamı ne yapıyor? 15. 15'i 5'e böldüğümde ne elde ediyorum? 3'ü elde ediyorum. O zaman doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.